Hocam hemen kapıyı açtım.
Eyvah.
Açılıyor. Depo kapağı açılmıyor. Dedim ne yapacağız? Ne yapacağız? Aman tanrım dedim. Nasıl dedim ya?
Ben bir daha alabilir miyiz ya hocam? Bir daha alabilir miyiz?
Ya nereden hocam? Nereden?
Yandan bir şeyden o.
Hocam gittim kapağı açtım.
İndiniz, kapı açılıyor, depo kapağı açılmıyor.
Açılmıyor. Böyle yaptım hocam.
O sırada yandan bir frame geldi. O andan bir daha alabilir miyiz?
Hocam dedi ki bana açılmıyor. Aman tanrım. Nasıl yani böyle bir şey olabilir?
Oh my God.
Hocam <chuckles> hocam <chuckles> hocam bildiğiniz kafamdan aşağı hocam.
Step my brother. <laughs> I am sick.
Yani 5 litrelik bidon değil hocam. Bildiğin damacana su boşaldı.
19 lit.
19 litre saçma bir şekilde su israfı da yaptık hocam.
Oo.
Hani anlatamam size.
Yazık oldu. Yazık.
Sırılsıklamım tabii.